Evet, Adana Kitap Fuarı. Yoğun bir ilgi var. Türkiye'nin birçok yerinden yayıncılar kitap fuarı için geldiler. Şu an Adana'nın çevre illerinden ve merkezinden birçok öğrenci, kitap severler burada yazarlarla, kitaplarla buluşuyor. Evet, görüyorsunuz. Ciddi bir kalabalık var. Evet.
Kafeye yakın.
Birçok yayın evi kitaplarını burada sergiliyor. Gençlik kitapları, tarih kitapları, çocuk kitapları. Evet. Burada görüyoruz. Kitaplarda indirim de yapıyorlar. Tabii bu kitap fuarlarını ilçelerde de görmek istiyoruz. Yani özellikle Kozan ve Ceyhan gibi büyük ilçelerde bu kitap fuarları olabilir. Hocam merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Yani öğrencilerimizi kitapla buluşturmak önemli. Yazar buluşmaları çok güzel. Gençler yazarlardan imzalı kitap alabiliyorlar. Konferanslar düzenleniyor. Yazarlar burada geliyor öğrencilerle, gençlerle, kitap severlerle buluşabiliyorlar. Bir yoğunluk var. Tabii gençlerin kitaplarla buluşması önemli. Kitaba yakın olmaları önemli. Tanıyorlar, yayın evleri var. Bu görüntüleri dediğimiz gibi Kozan'da da görmek isteriz. Ciddi bir potansiyel var. Zaten şu an sadece Yusuf Baysal Lisesi 21 araçla 350 öğrenciyle geldi. Yani Kozan'da bütün okullar kitap fuarına öğrenci getiriyor. Kozan bir de merkezi bir yer tabii. Çevre ilçelerden de kitap fuarı orada düzenlense çevre ilçelerden de birçok kişi gelecektir. Evet.
Harika. Gelmiş olaydı.
Evet.
Belediyelerin de standları var. Kütüphanelerin, belediyeler burada stand kurmuşlar. Standta yazarlar kitaplarını imzalıyorlar.
Nasılsınız hocam?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyim hocam.
Nasıl peki? Nasıl gördünüz kitap fuarını?
Gayet güzel hocam.
Süper.
Kalabalık bayağı. Kitaplar da güzel. Her türden kitap var.
Peki Kozan'da böyle bir fuar düzenlense
Katılırım hocam kesin.
katılırsınız. İster misiniz böyle bir fuar düzenlenmesini?
Evet hocam, isteriz.
İster misiniz?
Olsun hocam, böyle faaliyetler güzel oluyor.
Faaliyetler güzel oluyor değil mi?
Bilinçlenmemiz lazım ya.
Aynen hocam, kesin katılırım.
İnşallah, inşallah. Evet. İyi okumalar. Görüşmek üzere inşallah.
Hocam, Siz de hocam.
Kendinize iyi bakın.
Oo Okan hocam.
Canım nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Geziyorsun.
Evet hocam.
Nasılsın? Memnun musun?
Çok memnunum hocam.
Çok memnunsun. Kitap alacaksın.
Evet hocam, alacağım.
Güzel. Hadi bakayım. İyi seyirler. İyi seyirler.
Evet hocam.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun. Kitap fuarımız başladı.
Şeref verdiniz, hoş gelmişsiniz.
Allah razı olsun.
Kozan'da hoş geldiniz.
Eyvallah. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Tabii siz de yıllardır kitap sektörünün içindesiniz. Nasıl gördünüz bu sene fuarı?
Bu sene yani geçmiş senelere oranla biraz düşük ama yine elhamdülillah.
Çok şükür. Pandemi girdi. 2 sene ara verildi.
Biraz da Milli Eğitim ve belediye ortak çalışması olsa daha da güzel olabilirdi.
İnşallah. İnşallah olacaktır.
Büyükşehir Belediyesi biraz da otobüs desteği vermiş olsa okullar daha da gelir.
Tabii. Otobüs desteği olmadığı için gelemeyen okullar da var değil mi?
Tabii.
Evet. Diyanet'in standı.
Evet, doğrudur.
Diyanet'in standı nasıl, indirimler yapıyor musunuz? Gençlere, öğrencilere yönelik indirimler.
%40 indirim var. Şu an fuar dolayısıyla pazar günlerinde %40 indirimimiz var.
Evet. Adana'mızın meşhur kitapçılarından Abuzer abinin yanındayız. Biz tabii yıllardır tanışıyoruz. Dostumuz olur. Diyanet'in şu anda standına bakıyor. Stand sorumlusu, aynı zamanda Diyanet sorumlusu. Diyanet Vakfı'nın kitaplarını Adana'da düzenliyor, satıyor. Gençlerle buluşturuyor. Evet, inşallah daha iyi olur.
İnşallah.
Var mı bir isteğin, bir arzun?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Selametle. Evet, kitap fuarımızın ana hatlarıyla durumu bu. Gençlerimiz geziyorlar, kitap alıyorlar. Tabi üniversite hazırlık kitapları da var. Lise hazırlık kitaplarımız da var burada. <clears throat> Kitaplara gençlerin büyük bilgisi var. Dediğimiz gibi yani belediyenin de burada otobüs desteği vermesi Kitap fuarına katılımı daha da arttıracaktır. 2 senedir Adana'da kitap fuarı yapılmadı. Yani belediye böyle bir hizmet sunabilir. Böyle bir beklenti var. Evet, organize olunursa daha iyi olur diye düşünüyoruz. Evet, bu bölüm, arka bölümde de genellikle üniversite hazırlık, KPSS hazırlık kitaplarımız var. Genelde bu kitap.